Merhaba, bugün kalemle bir şeyler çizme oyununu oynayacağız. Şimdi ben ev çizmeye çalışacağım. Azıcık kötü oldu. Sileceğim hemen şuradan, baştan. S'ye bastığınızda yazıyı yazmıyor oyun. Yani yazmadan gidebiliyorsunuz böyle. Azıcık geniş. Şöyle tamam, yeter bu kadar. Tam bunu denk getirmek zor, onun için azıcık kaçtı. Neyse artık o kadar olacak. S'ye basıyorum yine. Şimdi bir de düz bir çatı çizmeye çalışacağım. Çünkü çapraz zor çizilir. Yine azıcık yamuk olacak. Çünkü yani tam tutturamıyorsunuz. Kalemin tam ucundan çizmiyor Scratch. Oyunu azıcık kenardan çiziyor. Onun için tam tutturmak zor oluyor. Şöyle. Yine S'ye basıyorum. Evet, böyle değişik bir ev oldu. Madem orada çizgiler oldu, şuraya da birkaç çizgi çizeyim. Şöyle. A. Evet, azıcık kötü oldu ama yapabildiğimiz kadar böyle bir şey oldu. Şimdi S'ye basıyoruz yine. Şuraya da bir tane ağaç çizmeye çalışacağım. Havada bir ağaç oldu. Şöyle yere tamamlayalım. S ile yukarıya çıkalım. Evet, çok benzemediler ama yani burada elle çizebildiğimiz gibi değil, çok kötü çiziliyor. Bu kadar oldu. Siz de Scratch'i böyle indirip yapabilirsiniz. Bay bay.